Ne? Şuna bak.
Evet, bir mühür daha. Ay yüce tanrım.
Ne?
Onlar. Elena, bunlar Libertalia'yı kuran korsan kaptanları. Bunlara ne olmuş burada?
Herhalde olay, beyler herhalde olay ne diyeyim mi? Burada korsanlar herhalde. Korsanlar zehirlenerek ölmüş herhalde.
Adli tıp uzmanı değilim ama bence kötü içkiden.
Öyle olmalı.
Olabilir.
Peki ya bu bir çeşit zengin korsan intihar tarikatıysa?
Pek sanmam. Bunlar yapmaz.
Lord Avery adına yarın gün batımında sizi konağıma davet ediyorum. Düşmanlığımızı bir kenara bırakıp Tanrı'nın ve hürriyetin sancağı altında birleşme vaktidir.
Hayır.
İmza Thomas Tew.
Şu işe bak. Thomas Tew, Henry Avery. Ev sahiplerimizin temizlik yapmaya vakitleri yokmuş.
Onlara hiç yakıştıramadım bunu.
Pekala şimdi. Bu adamlar hazineyi ellerine geçirdiklerinde büyük bir isyan ateşlediler. Kolonicileri hallettiler. Sonra da sıra birbirlerine geldi. Tahminime göre ortalık karışmış. Yani Avery ve Tew onları buraya çağırmış. Yani şeye... E, neydi o?
Düşmanlığımızı bırakmaya.
Evet, düşmanlığı bırakmaya. Avery daha sonra kadehi kaldırıyor. Tanrı ve hürriyet için. Ay, dostlar falan. <laughs> Hepsi bir yudum alıyor. Bu ikisi hariç. Evet, işte tam da böyle. Tüm Libertalia haritası onların sahipliğine geçiyor. Bu iki adamın. Bu adamlar tarihin gördüğü en büyük korsanlar. Ve hepsi ölmüş. Öylece bir anda. İşte tam da bu masada.
Bu inanılmaz.
Evet. <laughs> Üzgünüm, üzgünüm. Üzgünüm.
Sorun değil. Kayıp ev sahiplerimiz Tew'un konağında olmadığından...
Biz Avery'ninkine gitmeliyiz.
Evet.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar. Allah yanlışlıkla biz sıktık. Şimdi oraya gideceğiz. Mektupları alalım arkadaşlar. Ama okumayacağım ya hiç. Ya da okuyayım mı? Ya da okumayayım ya hiç. Gidelim hemen. Şurada kitap yaz hemen.
İşte. Miras kalsın.
<laughs> Biraz kız. Şimdi ne taraftan gideceğiz? Bir yandan ona bakayım, bir yandan şu. Buradan herhalde yukarı çıkacağız direkt.
Hey, buraya.
Oğlum.
Yavaşça.
Nasıl macera arkadaşlar? Adam bir hazine için nerelere geldi anasını.
Pekala, dikkat et.
Allah. Bekle.
İyiyim. Tutundum.
Tepede buluşuruz.
O. Hayır ananı. Tutmadı. Oyun tutmadı.
Allah. Allah.
Bam bam.
Gözlük de taktı. Yani boyu da uzadı. Yine tek tek mikrofon ışığını
Selam.
Selam. Nate, o Shoreline kamyonu hala burada.
Ben iki saniye bir baskın yedik.
Evet gördüm. Gözlerini dört aç, olur mu?
Hop zıpla. Oo, bura ne?
Ve artık resmen Henry Avery'nin evindeyiz.
Burası onun evi mi lan? Evi de güzel değilmiş ama. Şu altından teneke. Ke. Şuradan yukarı çıkalım. Bir tane daha atlayalım arkamız. Tamam, arkamızda yol yok.
Günün kelimesi gösterişli.
Oo, ikinci katıymış.
Peki Thomas Tew'u neden öldürmemiş? Ee, sağ kolu gibi değil miydi?
Evet, aynen öyleydi.
Bilmiyorum.
Paranoyak bir psikopattan emir aldığını düşünsene.
<laughs> Evet, ilk işimi hatırladım.
Televizyon şovundaki prodüktörüm yani.
Hayır, Macho Nacho'daki müdürüm.
Bunlar konuşsun orada.
Ne yani? Macho Nacho'da mı çalıştın?
Biz yolu bulalım.
Aa, lisedeyken çalışıyordum.
O şapkalardan takıyor muydun?
Yani patronum paranoyak psikopat.
Atlasana oğlum.
Adam Macho Nacho'nun müdürüymüş.
Bir dinler misin sadece?
Oba.
Adam cidden evi güzelmiş ama.
İşte Shoreline ön kapıya barikat kurmuş.
Ve bir sürü çamurlu ayak izi bırakmış.
Hmm, bakalım nereye gitmişler. Hey, hadi bakalım.
Uzi'yi Uzi'yi takalım.
Peki bu Shoreline'lılar nerede?
Değil mi?
Oo.
Şimdiye kadar birine rastlamış olmalıydık.
Ayak izleri, ayak izleri var.
Sanki tutup tutmuşlar gibi.
Bunlar korsan hayaleti olmasınlar.
Sakın şakasını bile yapma.
İkinci taraf. Buradan devam ediyor herhalde.
Merhaba.
Evet.
Hmm.
Ama yere mi atlıyorlar yoksa yukarı mı çıkıyorlar? Hmm. Yere atlayalım be.
Hmm.
Yerden devam ediyorlarmış.
Elena baksana. Ayak izleri bu kapıdan geçiyor.
Ya.
Kahretsin, diğer taraftan kapamışlar.
Neden yollarını kapatsınlar ki? Tabii.
Bir şey buldularsa başka. Pekala, şunu açmama yardım et.
Tamam.
Oba. Vur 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 vur. Ananı.
Aa, kahretsin!
Silah.
Shoreline!
Savaş var. Bu ne oğlum? Lan ölme lan. Hayırdır oğlum sen kimsin lan? Bunlar şu an var ya o kadar dolu ki. Oynayamıyorum. O derece. Silah alalım. Benim yardımcılığı var ya. Bir şey olmaz. Benim yardım.
Olamaz.
Oğlum. Çık lan çık. Silah paslanmış ama.
Ne?
Ne? Ama. İkinci Dünya Savaşı. Hop silahımıza geçelim. İkisi yerde.
Tamam, dokuz mermisi var. on beş mermili alalım.
Tanrım. Sen iyi misin?
Evet. Pusuya düşürmeyi bekliyorlarmış.
Evet. Pekala, hadi kapıyı açalım.
Adamın şununkini alsak var ya.
Bakalım neyi görmemizi istemiyorlar.
Onun bombalara bak. Tam bunu alacağım. Şimdi o kapıya bir daha mı gideceğim? Şuradan gidelim bana. Karakter hızlı da koşmuyor ki, ben ne yapayım? Allah. Gel.
Tamam, hadi. Hazır mısın?
İşte bir daha gelmez lan. Oha.
Merhaba. Bu da ne?
Bir mektup. İmzalayan Avery.
Cidden mi? O okusana.
Sadık yoldaşlarım, bu görkemli cennette güneş batarken servetini korumak için çabalamalıyız. Hain Tew sırrımızı bildiği için çabuk olmalıyız.
İşte adam destan yazmış ya.
Barajı yok edip New Devon'ı arındırın.
Ve başlıyoruz.
Aha. Ve hazinemi de geçitten gemime taşıyın.
Tew ve Avery düşman olmuşlar.
<laughs> Şaşırdın mı yani?
Pek sayılmaz.
İşte.
Ver.
Sağ ol.
Günlüğümüze koyalım. Kadın bizim için okudu ama.
Hadi gidip şu geçidi bulalım.
Onu. Ne güzel lan yer. Bunu dünya şeyi var. Nereden gideceğiz bakalım, yolu bulalım.
Başka ayak izi yok. Burada bitiyor.
Tamam, ee, peki nereye gitmişler?
Yukarıdadır.
Hayalet korsanlar.
<laughs>
Etrafa bakalım.
Gel bakalım hadi, ben yukarı kata çıkıyorum zaten eşya. Şimdi yukarı katta evet yok. Hazineyi alalım. Abo. Nereden nereye atmışız? Hmm.
Bu inanılmaz.
Ne? Orada bir şey mi var?
Avery'nin tutuklanması için yayınlanan bir bildirinin kopyası bu. Anlaşılan dünyanın en çok aranan adamı olmak hoşuna gidiyormuş.
Sam'in çakmağı.
Arkadaşlar bölümü burada durduralım.
Evet, bilerek.
Eğer like atarsanız yeni bölümü getiririm.
Aradığımız şey her neyse buralarda bir yerde olmalı.
Bu odada bir çıkış daha olmalı.
Belki o mektupta bahsi geçen geçittir.
Kadın bir sus da bir, bir şey diyeyim de.
Ama düğme nerede ki?
Dur. Beyler burada bitiriyorum. Ee, yalnızca videoyu burada bitireyim arkadaşlar. İze diyorum, kanalıma abone olup like atarsanız bunun, bunun bölüm ikisi gelecek. Öyle. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi kendinize dikkat edin.